Yepyeni bir FIFA Mobile bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün FIFA Mobile'de yaklaşık olarak 5 tane bedava oyuncu alacağız. FIFA'nın bize vereceği 5 tane bedava oyuncuyu alacağız arkadaşlar ve çok güzel bir içerik sizleri bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi bir önceki videoda takımımı 120 kimyaya çıkarmıştım. Dizilimi 3-4-3 düz yapmıştım ve 84 genli bir takımım var. Artık karşı ataklarda karşıma kim gelirse gelsin. Zaten bu seviyelerde zaten 120 kimya olan doğru dürüst yok. O yüzden tokatlayıp geçiyoruz abi. Tokatlayıp geçiyoruz. Bu kimya olayı çok iyi oldu. Kimyayı tutturmak için arkadaşlar milliyete, ondan sonra lige veya takıma gidebilirsiniz. Ama en güzel bence lig ya da ülke olarak görüyorum ben. Sadece bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece bu kadro değil. Birkaç kadrom olacak elimde. Yavaş yavaş gelişeceğiz sizle beraber. Göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar FIFA Mobile'e gelen izlenme düşük kalıyor. Fakat benim oynamış olduğum bir oyun olduğundan dolayı videosunu çekmeye ara ara devam edeceğim arkadaşlar. Mutlaka videosu gelecektir. İnşallah da tekrardan kanalda FIFA Mobile canlanır ve ben de daha şevkli bir şekilde FIFA Mobile'i çekmeye devam ederim arkadaşlar. Bu yüzden like'ınızı istiyorum sizden. Like atmayı mutlaka unutmayın. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz zaman biliyorsunuz ki Mbappe'miz vardı. Yakın zamanda Toti'den Neymar'ı alma ihtimalimiz çok yüksek. Cavani'yi de alırsak abi ileride Paris Saint-Germain oluşturabiliriz. Bir tarafta Fransız, bir tarafta Brezilyalı, ortada da Arjantinli. Ona göre bir dizilim falan filan diğer oyuncuları da şey yaparsak bir Paris Saint-Germain ileri üçlüsüyle güzel bir 120 kimyalık bir takım oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi yapmamız gereken etkinliklere geliyoruz abi. Etkinliklerde burada arkadaşlar sizle beraber benim açmam gereken bir tane paket var. Haftanın takımına geliyorum. Bu arada bu oyunun sesi mi az, sesi mi yok? Bazen sesi gidiyor. Haftanın takımı paketini ben nihayet bitirdim ve çok güzel isimler var. Suarez var, De Gea var, Fabinho var. Gerçekten güzel isimler bunlar arkadaşlar. Bunlar gelirse mutlu olurum. Özellikle De Gea gelirse sırf kendimi, yani takımımı De Gea'nın üzerine kurabilirim yani. Gerçi kalecilerin de FIFA Mobile'de pek bir işe yaradıkları yok ama olsun. De Gea mükemmeldir ve basıyorum abi. Evet, hadi bakalım. Kim gelecek acaba? Bu oyunda ilk bu paketi açışım. 18 tane geldi ve o Williams geldi. Nereden? İspanya'dan geldi. Evet. Bu da arkadaşlar bizim 6. olacak bu. 6. Bu videodaki 6. oyuncumuz olacak. Evet. Williams geldi. Pek sevinemedim açık söylemek gerekirse. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapalım? Williams geldi. O kadar oyuncu varken Williams'ın gelmesi üzücü oldu.
Ya idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Gel gelelim geriye. Evet, belki haftanın sonuna doğru DH'yi çıkartabiliriz. Hiç belli olmaz. Buradan mücadeleden arkadaşlar sizinle beraber geliyorum. Seçkinden ben Kepa'yı görmüş olduğunuz gibi kaleci olarak. Bu da İspanya'da oynuyor. Az önce de İspanyol bir oyuncu çıktı. Bir şeyler olabilir ha, dur bakalım. Kepa'yı kadroma güzel bir şekilde mücadele paketi 200 ne geldi? 30 lig puanı ne geldi? Güzel. Oo, jeton güzel geldi ve Kepa geldi abi. İkinci büyük oyuncumuz Kepa oldu. Kepa'yı da aldık. Çok güzel. Takımı güncelleştir demeyeceğim. Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar sizle beraber. Az sonra takıma geleceğiz. Bir takımı bir inceleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız yani. Evet, şimdi ustayı açtık. Usta 31 yaptığımız zaman haftalık oynamaya başlayacağız. Ustayı da yavaş yavaş yaparız ama benim takımım 85 gen değil ya. 85 gen yapıp onu oynamaya başlarım. Evet, şimdi ve son olarak takım kahramanları var abi. Buradan da 4 tane oyuncumuz birden alacağız. Şimdi hemen sizle beraber bunu oynayalım. Zaten bunlar kolay biliyorsunuz. Direkt sizle beraber oynayalım. Şurayı bir açtık. Evet, bakalım Manchester United ile Everton kaldı. Onları da bir bitirelim. Ve 28 seviye olduk. 4 tane ondan aldık ve son olarak şunu da oynadığımız zaman arkadaşlar bitecek. Oraları ben kestim zaten az önce. Bunu da oynayalım, direkt bitirelim. Ondan sonra oyuncularımızı sizle beraber alalım. Biliyorsunuz az önce Williams çıktı, sonra Kepa çıktı. Bakalım bundan sonrakiler kimler olacak. Takımımı ondan sonra güzel bir şekilde getirmeye tekrardan çalışacağım. İnşallah işe yarayan oyuncular olur. İşe yaramazlarsa arkadaşlar ben direkt onları zaten satılık listesine koyacağım. İleride kadro kurma görevleri falan filan çıkabilir. Belli olmaz. O yüzden belki satılık listesine koymayabilirim de aslında. Yapamadık abi. Niye yapamıyoruz anlamadım şu anda. Evet. Abi ne oluyor lan? Ben normalde bunu hızlı bir şekilde bitiriyordum. Hayırdır sen ya? Oho! Bu nedir ya? At. Şuradan at bari. Tamam. Evet. Son hakkımızı da Allah'tan yapabildik. Evet. Gel gelelim oyuncularımıza bir bakmaya. Evet. Everton 2 tane verdi. Şuradan alalım. Belki bir tane de oyuncu buradan verir ha, hiç belli olmaz. Genelde vermiyor ama verdi. Coleman verdi bak. Bu da İngiltere'de oynuyor. Ulan İngiltere kadrosu mu geliyor? Bilmiyorum. Değişik. Coleman'ın vermesi iyi oldu. Biliyorsunuz ki geçen sene Coleman yeşil. Neydi o yeşil şeyin adı? Hatırlayamadım. Evet, hepsini alalım. Neyse. Burayı, bu muhabbeti boş ver. Hatırlayamadım. Gaya sol bekte İspanya. Abi İspanya diyor lan.
İspanya kaleci vardı. Bir de Gaya sol bek. İyi. Abi nedir sürekli seviye atlıyoruz ya? Mobil ustası 6. Güzel. Bunları da alalım. Oh. Oh. Kimyayı açma. Kimyayı açma ne alakalı lan? 150'lik cevher. Ne geldi yine? Görevi görüntüle. Tamam. Ya görevi görüntüleme ya. Ha şunu da alalım abi. Üstünlük açma. Oh, bunu da aldık. Gel geri gel. Takım kahramanlarından bir tane aldık. Diğerlerini de alalım. Burada kim var? Sağ bekte İngiltere'den Trippier. Tottenham'da oynuyor. Evet. Tottenham'daki Trippier'ı biliyorum. Tamam. Bailey var yine İngiltere'den. Çok güzel. Bailey'i de alalım. Manchester United. Bizde Manchester United Fred falan filan var. Çok iyi geldi ha şu anda. Yine İngiltere'den Everton var. Ve defansın yok, bu kaleciymiş. Anladım. Kaleci Coleman geldi. Bir İngiltere kadrosuna doğru gidiyoruz sanki. Öyle geldi bana. Evet. Bunları bitirdik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde 4 tane oyuncumuzu birden aldık. Bunlar ne? Armalar falan filan var. Bunları geç. Dur. Ne bula? Olası ödüller. Bunları geç, tamam. Evet. Çok güzel abi. Takım kahramanlarını bitirdik. Şimdi doğrucu takımımıza gelelim bakalım. Takımımızda kimler var, kimler yok. Ben birkaç takım oluşturmaya çalışayım. Şuraya güzel bir takım dizmeye çalışayım. Bakalım yapabilecek miyim? Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 dakikadan beri deniyorum. Evet, şarjım bitti. Kameramın şarjı bitti. Kusura bakmayın şarjım bittiğinden dolayı. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kadro kurdum. 82'lik 119 kimyalık bir kadro kurdum. Evet abi. Neredeyse orta saha tamamen aynı. Ve orta sahanın tam ortasındaki pozisyonlar biraz farklı. Mesela Arthur MO değil. Orada yanlış pozisyonda oynuyor. Andres Pereira MO değil. Yanlış pozisyonda oynuyor ama kimyayı tutturmak için böyle yapmak zorunda kaldık. Gördüğünüz gibi Trippier sağ kanatta takım kahramanı. Ondan sonra Bailey defansın ortasında takım kahramanı. Ondan sonra bir de kim var? Takım kahramanı Pickford var. Kaleye de bir Pickford koydum. Yani defans İngiltere Ligi'nden oluşuyor. Orta saha İngiltere Ligi ve İspanya Ligi'nden oluşuyor. Forvet'in ne olduğu belli değil ya. İspanya'dan da var, İngiltere'den de var. Burada kimyayı bozan tek isim kim biliyor musunuz? Hemen hemen tek isim sol kanattaki Digne. Onun yerine kimi koyarsam koyayım olmadı. Şurada Gaya var. Burada takım kahramanı çıkmıştı. Bunu koydum. Bu zaten alakasız. İspanya Ligi'nde oynayan bir İspanyol olduğundan dolayı pek bir alakası yok. Arthur da İspanya Ligi'nde oynuyor. Onu buraya aldığımız zaman 116'ya falan filan çıkıyor. Ama Arthur'un Bailey ile alakası olmadığı için o yüzden sıkıntı oluyor.
Evet, yani bir türlü yapamadık. Yapacak bir şey yok yani, olmadı arkadaşlar. Şuraya bir Mane'yi alsam ne olur acaba? Hemen bir deneyeceğim. Mane miydi? Mane'ydi. Son kez sizle beraber bir deneyelim. Belki olur. Belli olmaz. Nerede Mane? Bulamıyoruz ya. Heh, Mane'yi alalım. Bayağı da böyle değişik değişik oyuncularımız oldu ha. 106'ya kadar düşüyor. Yok artık. Mane abi hiçbir şey yaramıyor ya. Gerçekten tam satılmalık ama satacak da şey yok yani. Anladın mı? Satacak bir durum yok yani. Yani çünkü 500-600'e gidiyor. 500-600'e normal takım oyuncusu, FIFA'nın normal oyuncusunu satabiliyorsun. Toty kartı ben 500-600'e satmak istemiyorum açıkçası. Biraz da zaman geçsin, fiyatı artacaktır diye düşünüyorum. Şahsen inşallah. Şurada Brezilyalı bir oyuncu var. Signaley diye bir oyuncu. 75 genliydi. Bunu aldım. Brezilyalılarla belki uyum sağlar falan filan diye. O da olmadı maalesef. Böyleydi değil mi? Aynen, o da olmadı. Yok abi, gerçekten olmuyor. Bir şekilde oraya bir tane oyuncu yerleştirip bu kadroyu kullanabilirim şahsen. Ama çok da kullanmak istemiyorum. Sırf göstermek için arkadaşlar böyle bir kadro kurdum. Şunu aktif yapalım. Tamam. Evet, gerçek kadromuz zaten bu arkadaşlar. Evet. Durum bundan ibaret. Evet arkadaşlar, durum bu. 6 tane yeni oyuncu çıkardık sizle beraber. Mükemmel oldu. Seçkin paket verdi bu arada. Çok güzel. Seçkin paketten bayağı bir şeyler çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aşağıda benim kanalın şeyi var yani, amblemi var, karikatürü var. Ona tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda sağ tarafta çıkan videolardan herhangi birine gidebilirsiniz. Alttaki FIFA'nın oynatma listesidir FIFA 19'un. Onu tıklayarak bugüne kadar çektiğim bütün FIFA videolarını izleyebilirsiniz. Hadi las kaçar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Hadi eyvallah. Görüşürüz.